Merhabalar arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel yazmaya güzel bir iğne oyanın yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Ben modelimi kaç yaprak yaptım arkadaşlar, şöyle bir göstereyim. Benim modelim şu şekil. Şimdi bunun yapılışını anlatayım sizlerle. Ben bu iki yaprağımın arası arkadaşlar on tane küçük bir şekil on tane göz yapıyorum. Burada da bir, iki, üç, dört tane yapmışız. Öyle beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane tamamladık arkadaşlar. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane göz yaptık bu şekil. on birincisini arkadaşlar biraz diğerlerinden büyük yapıyoruz. Tekrar bunu geri dönüş yapıyoruz. Şu şekil bir tane yuva yaptık. Şimdi bu yuvanın içine altı tane pırpır yapacağız. Ve iki tane yaptık. Ve iki, dört tane yaptık arkadaşlar.
beş, bu da altı. Şu şekil altı tane pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi burada hemen yanındaki göze iniyoruz. Şu şekil arkadaşlar dört tane de burada yaptım. Şimdi bunun üzerindeki yaprakları göstereyim. Ben kiremit rengi ipimi iğneme geçirdim arkadaşlar. Şimdi burada ipimizin ucunu burada iki parmağımızın arasında tutuyoruz. Burada başta iki tane pırpırımızı bırakıp üçüncüsüne ipimizi sabitliyoruz. Şu şekilde ipimizi sabitledik. Dördüncü pırpırımıza da ipimizi düğüm attık. Burada bir tane yuva yaptık. Bu yuvanın içine tekrar geri dönüyoruz. İpimizi en sona getirdik. Sabitledik arkadaşlar. Burada başta bir tane pırpır yaptık.
Burada dört tane küçük göz yapıyoruz. üç tane yaptık. dört tane tamamladık arkadaşlar, şu şekil. dört tane küçük göz yaptık. Buradaki ilk başta yaptığımız göze geri dönüyoruz. Aynı gözün içine bir tane pırpır yapıyoruz. İkinci <clears throat> sıramızda arkadaşlar üç tane küçük göz kalıyor. Bu baştakine tekrar geri dönüyoruz. Aynı gözün içine bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle üç tane pırpırımız oldu. Bu sıra iki tane göz kaldı arkadaşlar. Tekrar bu baştakine dönüyoruz. Aynı gözün içine bir tane pırpır yapıyoruz. Bu sıra bir tane pırpırımız kaldı. Pardon, bir tane gözümüz kaldı. Aynı gözün içine tekrar dönüyoruz. Tepesine bir tane pırpır yapıyoruz.
Şu şekil arkadaşlar, tepesine de bir tane pırpır yaptık. Birinci göze değil, ikinci göze iniyoruz. İkincisine de inip bir tane pırpır yapıyoruz. Üçüncüsüne iniyoruz. Tekrar bir tane pırpır yaptık arkadaşlar. Buradaki yuvanın içine iniyoruz. Aynı şekil bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Yaprağımız bu şekil tamamlandı arkadaşlar. Şimdi ben burada fazla olan ipimi keseyim. Buradaki ipimi kökten kestim. Şunu da biraz ucunu bırakıp çakmakla yaktık. Bu şekil arkadaşlar yaprağımız tamamlandı. Ben bir yaprakta gri ipimle yapayım arkadaşlar. Son halini tekrar sizlere göstereceğim. Modelimizin son hali bu şekil arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bana destek olmayı da unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.